Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle bu motifi öreceğiz. Model çok kolay. 3 dakikanız falan alıyor bunu yapmak. Biraz daha yavaş anlatacağım tabii ben sizin için. Şimdi 5 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi ipimi dolamadan şuradaki ilk zincire batıyorum. Ve ipimi dolamadan direkt çıkartıyorum. Böyle bir halkamız oldu. Şimdi iki tane zincir çekip ipimi dolayıp ortadaki boşluğa batıyorum. 1 ve 2. 2 kere de çıkartıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Şimdi bir zincir çekip ipimi doluyorum. Ve gene aynı boşluğa batıyorum. Gene iki kere de çıkartıyorum. Doluyorum. Boşluğa batıyorum. 1, 2 kere de çıkıyorum. Doluyorum. Boşluğa batıyorum. 1 ve 2. Şimdi gene iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Boşluğa batıyorum. İki kere de çıkartıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar sonuncuyu yapacağız. Gene iki zincirimi çektim. İpimi doladım. Boşluğa battım. Ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Sonuncu 2. Şimdi 2 zincir çektim. Şurada yapmış olduğumuz zincirin üçüncüsüne batıyorum. Battım, çıkardım. Bir zincir çektim. İpimi keseceğim. İpimi kestim. Tığımı çıkardım ve sıkıştırdım. 4 tane deliğimiz oldu. 1, 2, 3 ve 4. Tersini çevirdim.
Tersinden örüyoruz ki örgümüz düzgün bir şekilde durabilsin.
Herhangi bir deliğin içerisine battım. Çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir oldu. İpimi doladım. Boşluğa battım. Ve 3 tane trabzan yapacağım.
Bir zincirimi çektim, ipimi doladım, gene köşeye battım ve iki kere de çıktım. Şimdi burada 3 tane trabzan yapıyorum, ikili. 2 tane de zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı deliğe 1, 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. Yavaştan oluşmaya başladı. Şimdi bir zincir çektim. Yani şuraya 2 zincir çektim. Şu araya bir tane zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi köşeye batıyorum tekrar. 1, 2 ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum zincirle birlikte. Şimdi 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı boşluğa battım ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada yarım bıraktığımızı tamamlayacağız. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi bu yarım kalan boşluğun içerisine gidiyorum. Köşe olduğu için. 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. İpimi dolamadan hemen şu zincirin üçüncüsüne batıp bunu da böyle kaydırarak çıkardım. Şimdi ipimi tekrar kesiyorum. Şu şekilde olması gerekiyor. Burası Bey Beğendi olarak geçiyor. Bordo ipimi aldım ve tekrar tersten öreceğiz. Köşelerdeki herhangi bir deliğe batıyorum. Yeni renk ipimi hemen şu şekilde geçiriyorum ve 3 tane zincir olmuş oluyor burada. İpimi doluyorum. Üçlü trabzan kalacak gene.
Şimdi bir zincirimi çektim araya. İpimi doladım ve şuradaki boşluğa batıyorum ve gene aynısından 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirimi çektim araya. Köşe kısmına geldim. 3 tane ikili trabzanımı yaptım zincirle beraber. 1 2 tane zincir çektim arasına. Aynı deliğe battım ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincirimi çektim araya. Şu ortadaki deliğe battım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Birbirini tekrar ediyor zaten, oldukça basit. Eğer mantığını anladıysanız zaten kolaylıkla örebilirsiniz. Bir zincir çektim araya. İpimi doladım. Köşe kısmındaki boşluğa battım ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Doladım ipimi, aynı deliğe 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bir zincirimi çektim. İpimi doladım. Şu ortadaki boşluğa battım. 3 tane trabzan. Bir zincirimi çektim, ipimi doladım. Boşluğa battım. 3 tane ikili trabzan yapacağım. Sonra köşede yarım kalan boşluğumuzu dolduracağız. Bir zincir, ipimi doladım. Köşe boşluğuna yarım kalanı battım. 2 tane zincir çekeceğim.
1, 2. Şimdi dolamıyorum. Boşluğa battım. Çıkardım. Bir zincir çektim. 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. 1, 2 kere de çıktım. Ve şu an 3 tane ikili trabzanım oldu tekrardan. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Boşluğa battım. Ve 3 tane ikili trabzan. Burası da hanım dilendi kısmı. <laughs> Bir zincirimi çektim. İpimi doladım. Boşluğa battım. Gene 3 tane. Şimdi bir zincirimi çektim. İpimi doladım. Köşe kısmındaki boşluğa battım. 3 tane ikili trabzan yapacağım. 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı boşluğa batıyorum. Köşe kısmıydı. Yarım olan köşeme geldim. Deliğe battım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çektim. Deliğe batıp ipimi dolamadan hemen şu şekilde çıkartıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Motifimiz bu kadardı. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. İp ve tığ neye göre seçilir? Bunun hakkında çok bilgiye sahip değilim.
Aldığınız yerden bunu öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda bununla ne yapabiliriz diye düşünebiliriz ama benim aklımda minik bir fikir var. <laughs> Hoşçakalın.